Efendim Gamers Kralı Oyuna eFootball 25'e hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Inter Barcelona maçını yapacağız. Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde Giuseppe Meazza'dan kucak dolusu selamlar. Bakalım kim kazanacak? Söz spikerlerde keyifli seyirler.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Inter Milan taraftarları, Nerazzurro'lar coşkulu bir atmosferi yaratmayı biliyorlar. Bugün bir kez daha bunu görüyoruz. 80 bin mavili siyahlıya ev sahipliği yapan stadyumda bu iki rengin dışında bir şey giymek yasak gibi. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu...
Bitirebilecek mi? Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Inter şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Lautaro Martinez. Dumfries kaleyi deniyor. Top boşta. Yeniden deniyorlar.
Evet, mutlaka tekrar deneyecekler. Başladılar bir kere.
Şut şansı. Ve top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Inter skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Barella güzel karşıladı. Nefis bir müdahale. Lamine Yamal. Aslani ön sezilerini devreye sokuyor. Inter paslarla ilerlemeyi deniyor. Sola yolluyor. Kontratağı başlatabilecek mi? Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Di Marco, Gavi ve pasa müdahale geldi. Barella, Dumfries dönüp geri atmayı seçti. Sola doğru bir top ve orta geldi. Hedefini bulamadı. Barella, Rafinha ve topu kaptırdı. Lautaro Martinez. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Inter ilk köşe vuruşunu kullanacak. Barcelona için kontratak fırsatı. Topu kapıyor.
Hedefini bulamadı. Pedri. İleri pas. Çok önemli bir müdahale. Arao. Büyük tehlike. Alejandro Balde. Rafinha. Pasını verdi. Vites yükseltiyor. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Rafinha. Lewandowski. Sol kanada oynadı. De Vrij. Dumfries. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Lewandowski. Gavi. Top havada. Lautaro Martinez. Aradan bir pas. Kurtulmayı başardı. Ve ileri oynadı. İlerliyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Lamine Yamal. Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı. Inter rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Gol! Barcelona golü buldu. Gözünü bile kırpmadan attı.
Dümdüz vurarak şansını zorladı resmen. Ama bu seferlik her şey yolunda gitti.
Barcelona öne geçiyor. Inter isabetli paslar yapmayı başardı. Lautaro Martinez enfes müdahale. Rafinha. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Lautaro Martinez her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Kullanacakları ikinci korner bu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Taç atışı kullanılacak. Ve karşı kanada oynuyor. İşte geliyor. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve müdahale etmeyi başardı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Araya girdi. Güzel hamle. Gavi ve müdahale geldi. Arao ağır baskı meyvelerini verdi. Lautaro Martinez, Mehdi Taremi, Mehdi Taremi. Kusursuz bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol. Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Evet, şut şansı. Müthiş bir gol.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Barcelona artık önde.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Aman kötü yakalandılar. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Sostituzione per l'Inter. Numero 21, numero 10.
Yeniden birlikteyiz.
Lasciano il campo per il numero 22, il numero 9.
Inter için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Gavi. Sağ oynuyor. Zielinski. Mehdi Taremi hemen müdahale etti. Alejandro Balde depara kalktı. Gavi ve kendini yerde buluyor. Thuram. Alejandro Balde. Di Marco. Gavi. Pedri. Alejandro Balde. Topa ilk kim yetişecek? Arao. Geri dönmeyi başarabilecekler mi acaba? Pau Cubarsi. Mehdi Taremi. Mehdi Taremi. Top boşa çıkıyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Rafinha çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Aradan güzel bir pas geldi. Ve müdahale geldi.
Belli ki risk alacak havada değil.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.314 spettatori.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Sağa doğru. Pedri.
Inter için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Dumfries. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Alejandro Balde. Pedri. Gavi golünü attı. Devamını arıyor. Mehdi Taremi. Pedri. Net ve isabetli paslar. Zielinski. Sola oynadı. Geri ortaya yolladı. İşini şansa bırakmıyor.
Mehdi Taremi. Barella. Top ağlarda. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Evet, skor yeniden eşit.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Top boşta kaldı. Pedri. Hareketli birini buldu. Thuram. Gol! Gol! Inter golü buldu. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Inter kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Değişiklik zamanı.
Gol per l'Inter.
Bu değişikliği bekliyorduk.
Ha segnato al 73esimo minuto, numero 9.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi.
Cambio di giocatore.
En isabetli paslı.
İyi vurdu ve top sahipsiz kaldı. Sıra dışı bir müdahale.
Thuram çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Arao uzaklaştırıyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bir kez daha topu ağlarla buluşturuyor. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Mehdi Taremi kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
Gol per l'Inter.
Kontrolü asla kaybetmedi.
Ha segnato al 75esimo minuto, numero 99.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Attenzione, una sostituzione.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak et.
İşte şu. Gol geldi. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Barcelona maça dönmek için büyük bir adım attı.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil. Inter belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Yakalayabilir. Mehdi Taremi. Önemli bir müdahale. Rafinha ve faul. Karar serbest vuruş. Evet, sarı kart geldi.
Attenzione, un cambio.
Arao. Kunde. Di Marco. Koşan arkadaş büyük şans. Ve topu ağlara yolluyor.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Inter farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Lewandowski kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Sola doğru bir top. Çok yükseklerden bir kafa. Ah, ağlarla buluşturamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Ve yardımcı hakem offside diyor. Kunde. Pau Cubarsi. Turam. Arao gücünü gösterdi. Pau Cubarsi. Pedri. Turam. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Güzel bir fırsat. Di Marco. Enfes bir kurtarış.
Duracağı yeri iyi seçtiği için topun yönünü kestirebildi. Bu da müdahale olanağı sağladı.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Ci saranno 5 minuti di recupero.
Şutu gönderdi. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Gözlerinden her şey anlaşılıyor.
Kunde. Kaleciye dönüyorlar. Pedri. Dani Olmo. Dumfries topu geri almayı başarıyor. Pau Cubarsi. Kunde. Ferran Torres topun peşini bırakmıyor. Kunde ileri doğru geçmeyi başardı. Dani Olmo ilerleyici kaleciyle karşı karşıya ve şut geldi. Olabilirdi ama olmadı.
Kıran kırana karşılaşmayı kazanan Inter.
Hakem düdüğünü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi.
Gol düellosu Inter'in.
Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Mehdi Taremi maç topunu alıyor.
Inter 6, Barcelona 4 maç sonucu.
Bunu hak etti. Bugün gördüklerinin hakkında ne düşünüyorsun?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
Bugünkü performanslarıyla mutlu olmalılar.
Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum.
Yüksek gayret gösterdiler ve sonunda da hak ettikleri galibiyeti almayı başardılar.
Sağ olun. Abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Bir yayının daha